Merhabalar. B segment otomobil sınıfında yer alan Peugeot 208'in yeni modelinin genel bilgileri ve öne çıkan detayları genel hatları ile bu videomuzda yer almaktadır. Araca dair bilgiler markanın resmi internet sitesinden alınmıştır. Araca dair detaylara bakalım. Versiyonlar: Active Prime, Allure, GT olmak üzere 3 versiyon vardır. Dış tasarım ve donanım. Ön tasarım. Ön cam. Tüm versiyonlarda yağmur sensörlü silecekler ile desteklenmiştir. Ön aydınlatma. Tüm versiyonlarda 3 pençe gündüz farları ile Active Prime ve Allure'da LED farlardan, GT'de ise full LED farlardan oluşmaktadır. Allure ve GT'de aktif uzun far özellikli akıllı far sistemi vardır. İlave olarak GT'de ön farlarda otomatik yükseklik ayarı bulunmaktadır. Ön ızgara. Active Prime'da siyah renk iken Allure ve GT'de gövde rengindedir. Yan tasarım. Tavan. Sadece GT'de panoramik camdır. Arka camlar. Sadece Allure ve GT'de karartılmıştır. Yan aynalar. Tüm versiyonlarda parlak siyah renk olup üzerinde sinyaller mevcuttur. Active Prime'da manuel katlanır olup ısıtmalı iken, Allure ve GT'de elektrikle katlanır ve ısıtmalıdır. Kapı kolları. Tüm versiyonlarda gövde rengindedir. Jantlar. Active Prime ve Allure'da 16 inç Noma alüminyum alaşımlı iken GT'de 17 inç yanak alüminyum alaşımlıdır. Çamurluk kaplamaları. Sadece GT'de bulunmakta olup parlak siyah renktir. Arka tasarım. Anten. Active Prime'da standart tip iken Allure ve GT'de köpek balığı tasarımındadır. Spoiler. Tüm versiyonlarda siyah renktir. Arka cam. Sadece Allure ve GT'de karartılmıştır. Arka aydınlatma. Tüm versiyonlarda 3 parçalı olup Active Prime ve Allure'da LED stop lambalarından, GT'de ise full LED arka stop lambalarından oluşmaktadır. İç donanım ve teknoloji. Direksiyon. Active Prime ve Allure'da deri kaplı, GT'de özel logolu ve dikişli deri kaplıdır. Tüm versiyonlarda elektrikli, yükseklik ve derinlik ayarlarına sahip olup üzerinde kontrol butonları bulunmaktadır. Ön gösterge paneli. Active Prime'da 3.5 inç LCD Matrix analog, Allure'da 10 inç 2 boyutlu ve GT'de 10 inç 3 boyutlu ekrana sahiptir. Ayrıca GT'de 3D navigasyon sistemi desteklidir. Multimedya sistem. Active Prime'da 10 inç dokunmatik ekrana, Allure ve GT'de ise 10 inç HD dokunmatik ekrana sahiptir. Tüm versiyonlarda kablosuz mirror screen, Bluetooth, radyo ve 6 hoparlör vardır. Active Prime'da 1 adet Type-C USB, Allure ve GT'de 3 adet Type-C USB ve 1 adet standart USB girişi vardır.
Klima. Active Prime'da manuel iken Allure ve GT'de otomatiktir. Dikiz aynası. Active Prime'da standart tip, Allure'da elektrokrom ve GT'de çerçevesiz elektrokromdur. Camlar. Tüm versiyonlarda elektrikli olup tek dokunuş ile açılma ve kapanma özelliğine sahiptir. Koltuklar. Active Prime'da, pnöma, kumaş döşeme, Kosait yeşil dikişlidir. Allure'da, Lomsa, yarı deri kumaş döşeme, Kuartz turuncu dikişlidir. GT'de, Belomka, yarı deri kumaş döşeme, Adamite yeşil dikişlidir. Sürücü koltuğu yükseklik ayarlıdır. Arka koltuklar 1/3 ve 2/3 katlanabilirdir ve arka yan koltuklarda isofix bağlantıları vardır. Orta konsol. Active Prime'da alçak olup üzerinde bardaklık ve manuel el freni vardır. Allure ve GT'de yüksek olup üzerinde kol dayama, bardaklık ve elektromekanik el freni vardır. Ekstra olarak, Allure ve GT'de anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi, kapaklı akıllı telefon bölmesi varken sadece GT'de ise kablosuz şarj sistemi, 8 renk ambiyans aydınlatması ve siyah iç tavan kaplaması vardır. Bagaj alanı. 309 litrelik alana sahiptir. Renk seçenekleri. 7 farklı renk seçeneği vardır. Agida sarısı, Alp beyazı, Eliksir kırmızı, İnci siyah, Selenyum gri, Tekno gri, Vertigo mavi. Güvenlik donanımları ve sürüş destek sistemleri. Elektronik denge programı. Kilitlenmeyi önleyici fren sistemi. Elektronik fren gücü dağıtım sistemi. Yokuşta geri kaymayı önleyici sistem. Yorgunluk tespit ve uyarı sistemi. Aktif şerit takip sistemi. Şerit konumlama asistanı. Kör nokta uyarı sistemi. 6 adet hava yastığı. Lastik basınç uyarısı. Arka yan koltuklarda isofix bağlantıları. Hareket halinde tüm kapıların otomatik kilitlenmesi. Cruise kontrol, hız sabitleme ve sınırlama. Adaptif cruise kontrol, dur ve kalk fonksiyonlu. Aktif tam durdurma güvenlik freni, kamera. Aktif tam durdurma güvenlik freni, kamera artı radar. Akıllı far sistemi. Yağmur sensörü. Acil durum çağrı sistemi. Arka park sensörü. Ön park sensörü. Geri görüş kamerası. Ön kamera. Teknik bilgiler. 3 motor seçeneği vardır. 1.2 PureTech 100 beygir EAT8. Yakıt. Benzin. Maksimum güç. 100 beygir. Maksimum tork. 205 Nm. Maksimum hız. 188 km bölü saat. Şanzıman. 8 ileri otomatik. Versiyon seçenekleri. Active Prime. 1.2 PureTech 130 beygir EAT8. Yakıt. Benzin. Maksimum güç. 130 beygir. Maksimum tork. 230 Nm.
Maksimum hız 208 km bölü saat. Şanzıman 8 ileri otomatik. Versiyon seçenekleri: Allure ve gt. Elektrikli 100 kW 136 beygir. Yakıt. Elektrikli. Maksimum güç 100 kW, 136 beygir. Maksimum tork 260 Nm. Maksimum hız 150 km bölü saat. Şanzıman tek vitesli redüktör. Batarya tipi lityum iyon. Batarya kapasitesi 50 kWh. AC şarj süresi 4 saat 30 dakika. DC şarj süresi 25 dakika. Şehir içi menzili 498 km. Birleşik menzili 363 km. Versiyon seçenekleri: GT. Fiyat bilgileri. Active Prime 1.2 PureTech 100 beygir EAT8 1.210.500 TL. Opsiyonlar: Metalik boya 7000 TL. Özel metalik boya 9000 TL. Allure 1.2 PureTech 130 beygir EAT8 1.296.500 TL. Opsiyonlar: Metalik boya 7000 TL. Özel metalik boya 9000 TL. gt 1.2 PureTech 130 beygir EAT8 1.396.500 TL. Elektrikli 100 kW 136 beygir. 1.361.500 TL. Opsiyonlar: Metalik boya 7000 TL. Özel metalik boya 9000 TL. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.